Merhaba çocuklar. Bu konuyla ilgili kalan on beş soruyu da bu videomuzda çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi hem anlamlı hem de kurallı bir cümledir? Sokakta oynayan çocuklara baktı. Evet, bu kurallı bir cümle. Yemeğin yedikten yemeğini sonra uyudu. Bu kurallı bir cümle değil. Nasıl olmalıydı? Yemeğini yedikten sonra uyudu olmalıydı. Yeni okulunda edindiği arkadaşlar. Yeni okulunda arkadaşlar edindi olmalıydı. Annesine verdi elindeki çiçekleri. Annesine elindeki çiçekleri verdi olmalıydı. A şıkkı doğru cevabımız. Deprem ve benzeri doğa olaylarının oluşumunu engelleyemeyiz. Ancak cümlesinde altı çizili sözcük dikkate alındığında üç nokta ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Beklenmedik bir anda ortaya çıkarlar. Hayır. Bu ve benzeri doğa olaylarını inceleyen bilim dalına sismoloji denir. Bu cümlenin devamı bu olmamalı. Ee, deprem ve benzeri doğa olaylarının oluşumunu engelleyemeyiz. Ancak olumsuz etkilerini azaltabiliriz olacaktı. Fay hatlarının çatlamasıyla oluşurlar da anlamsız olur. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Sinemaya gitmeyi çok isterdim ama yarın teslim edeceğim ödevimi bitirmeliyim. Bu gelir. Zaten ama, fakat, ancak birbiriyle eş görevli sözcükler. Bunları da getirebiliriz ama çünküyü getiremeyiz. Yukarıdaki kelime gruplarının kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturan sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Sonra servise binerek sonra anneannesine gidiyordu. Okuldan çıktıktan sonra önce yüzmeye. Şimdi okuldan çıktıktan okuldan çıktıktan buna bir diyelim. Sonra servise binerek iki diyelim. Önce var burada bakın. O yüzden bunu kullanacağız önce. Önce yüzmeye, sonra anneannesine gidiyordu olacak. Yani üç, bir, dört, iki. üç, bir, dört, iki. beş olacak cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? Beni bir daha kızdırma. Bu bir cümle. O da çalışkanmış benim gibi.
Evet, bu da bir cümle. Çocuk ödevini yarına kadar. Evet, burası değil mi? Boş kalmış. İşte bitirecek mi? Bitirmesi mi gerekiyor? Yapamadı mı? Belli değil. Hava çok güzel değil mi? Evet, bu da bir cümle. Cevabımız C şıkkı olacak. Numaralanmış kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Hiç adam bulunan sevinmedi cüzdanı. Evet, adam cüzdanı bulunan adam. Hangi adam? Cüzdanı bulunan adam hiç sevinmedi olacak. Yani bu bir olacak. Cüzdanı bu iki olacak. Cüzdanı bulunan adam hiç sevinmedi. Cüzdanı bulunan yani bir, üç, iki, pardon beş yani bir dedim. beş, üç, iki, bir, dört, beş, üç, iki, bir, dört. Yani cevabımız D olacak. Yanlış mı söyledim? Birinci beş, ikinci üç, üçüncü iki, dördüncü bir, beşinci dört olacak. Evet, cevabımız D şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hava soğuktu çünkü biz hiç üşümüyorduk. Hayır. Hava soğuktu için biz hiç üşümüyorduk. Hava soğuktu veya biz hiç üşümüyorduk. Hava soğuktu fakat biz hiç üşümüyorduk olacak. Anlamlı bir cümle oluşturmak için numaralanmış sözcükler yukarıdaki boşluklara hangi sırayla yerleştirilmelidir? Kapağı dergisindeki hiç spor beğenmemiş. Spor dergisindeki kapağı, yani bu bir, bu iki, bu üç, hiç beğenmemiş. Yani dört, iki, bir, üç, dört, iki, bir, üç D şıkkı olacak cevabımız.
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evi hemen temizlemeliyiz. Çünkü bugün misafir gelecek. Anlamlı bir cümle oluşturmak için boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi sözcükler getirilmelidir? En nokta nokta koşan sporcu birinci bitirdi. En hızlı koşan sporcu yarışmayı birinci bitirdi olacak tabii ki de. Anlamlı bir cümle oluşturmak için numaralanmış sözcükler yukarıdaki boşluklara hangi sırayla yerleştirilmelidir? Tiyatrosunun perdesi çocuk ikinci çok eğlenceliydi. Ee, çocuk tiyatrosunun diyelim. Bu bir olsun. Bu iki olsun. Çocuk tiyatrosunun ikinci perdesi üç. Bu da dört olsun. Yani çok eğlenceliydi. Ne olacak? üç, bir, üç, bir, dört, iki. üç, bir, dört, iki. yirmi altıncı sorumuzun cevabı C olacak. Anlamlı bir cümle oluşturmak için boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi sözcükler getirilmelidir? Kuşkusuz nokta nokta canlıların doğadaki en temel nokta nokta sudur. Yani sudur dediğimize göre en temel ihtiyaçla ilgili bir cümle, kelime olmalı. Bakalım. A şıkkına bakalım direkt. Kuşkusuz bütün canlıların doğadaki en temel ihtiyacı sudur olacak. Anlamlı bir cümle oluşturmak için numaralanmış sözcükler yukarıdaki boşluklara hangi sırayla yerleştirilmelidir? Sesi okuyan şiir çocuğun herkesi etkiledi. Şiir okuyan çocuğun diyelim değil mi? Bu bir olsun. Şiir okuyan, bu iki, bu üç. Şiir okuyan çocuğun sesi herkesi etkiledi. Yani üç, iki, dört, bir. A şıkkı cevabımız. A şıkkı şöyle yapalım. Numaralanmış sözcük gruplarıyla kurallı ve anlamlı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bir iz bıraktı yanaklarından süzülüp günlüğün sayfasına düşünce gözlerinden akan yaş. Ee, gözlerinden akan yaş yanaklarından süzülüp günlüğün sayfasına düşünce bir iz bıraktı. Sanki az önce bu soruyu çözmüştük değil mi? dört, iki, üç, bir. dört, iki, üç, bir. Cevabımız C şıkkı.
Doğru yaptık değil mi? bir. İkincisi yine iki olacak. üç olacak. Evet. Anlamlı bir cümle oluşturmak için numaralanmış sözcükler yukarıdaki boşluklara hangi sırayla getirilmelidir? Korkuluğun şapka tarladaki başına taktık. Tarladaki korkuluğun başına şapka taktık. Yani üç, bir, dört, iki. üç, bir, dört, iki cevabımız C olacak. Anlamlı bir cümle oluşturmak için numaralanmış sözcükler yukarıdaki boşluklara hangi sırayla yerleştirilmelidir? Basketbolun değiştirecek Türkiye'de geleceğini onlar kararlara imza atıyorlardı. Şimdi geleceğini değiştirecek kararlara imza atıyorlardı olacak. Neyin geleceğini? Basketbolun geleceğini değiştirecek kararlara imza atıyorlardı. Onlar diye başlayalım. Onlar Türkiye'de basketbolun geleceğini değiştirecek kararlara imza atıyorlardı olacak. Yani beş, üç, bir, dört, iki. Yani D şıkkı olacak. Evet. Sorularımız bu kadar. Hoşça kalın çocuklar.